Ya kemiklerin kırıldı ey rapim, nedir bu çaresiz bakışların? Tecavüz arenasında kör savaşçı kılıcın rüzgarıyla savunur oldu onurunu. Hep tekil savaşlar ortasında sefile oynadık biz. Kefili kim bu hırsızın? Vekili nerede şarlatan şu arsızın? İpine doladı sahte kültür elçi, bozmalarımız gırtlağımdan astı tavana. Boğulmadım, nefeste yazdım rhyme'ları. Ok attı hedefe Mr. K, sagoladım beyinleri. Yollarımda dikene bassa dahi ayaklarım, ben küheylanım ve evliyasıyım rapin. Kuvvet aynasında kendimle barışa imza attım. Rapti şahidim, tekti düşmanın yüzü, tekti rap yönü. Çekti yerler altı diyarı sanatı kutsadı ve pekti yüreğin acizane MC'nin. Bilesin satırım kesti cümlesini acizanenin. Yeah ya, Nadiran aka DJ Funky C, ya DJ Mike Check aka Sagopa K 2003, bir pesimistin gözyaşları. Peace ya.